Onlar hindi miydi?
Rakibimi bekliyoruz.
Ne demek?
Abbasiler ve Delhiler domuz yemiyor mesela. O şeylere güzel dikkat etmişler, o dini şeylere.
Ha.
Çin'in vergi memurları. Çin'de deneriz. Zaten denemediğim bir Çin, bir de Delhi kaldı. Onları da öğrendim mi? Tamam. Ya öğrendim dediğim temel oynanışı, yoksa tabii ki nereye öğreniyorsun? Yani şu anda İngiliz ve <clears throat> Moğollar dışında, hatta Moğollarda bile eksiğim var. Yok, İngiliz ve Fransızlar dışında hiçbir ırka hakim değilim ben. Çünkü İngiliz'in ve Fransız'ın güçlü yönlerini bilip ona göre oynayabiliyorum. Moğollarda hala ben yemek sıkıntısı çekiyorum abi. Mera. Hala mera sıkıntısı. İnşallah başlarsa tabii. Great Big Boss kardeşim.
Vallahi beni beklemiyorsunuz.
Yok, seni Great Big Boss kardeşimizi bekliyoruz şurada.
Şu makinesi kuvvetli o zaman. Hah başladı.
Hadi bakalım.
yüzde doksan dokuz oldu lan. Hah tamam.
Burayı direkt ya aç.
Жарлиг. Бид зочсон. Ман морилсон.
Lan.
Beğeni. Beğeni.
Hadi bakalım. Hadi baş. Hadi gazamız mübarek olsun.
Бэлд.
Hayda
Морилсон.
Tuna ben
aslan. Ha.
Бэлэн.
Tuna ben hazırım.
Зорчиж байна.
Dalıyorum.
Би намансуу.
Hazır mı? Ordunu çıkardın mı?
Vallahi inşallah boşluk sen dalarsan ben de tabii ki seninle çarpmak isterim. Seninle savaşmak isterim kardeşim. Gerçekten dalacaksan yani. Mutlu olurum. Gurur duyarım bundan.
Kendi kesiliyor ya.
Mörüç benim.
Esko iki. Orada haritada çok sorun var.
Aa bunlar da ne güzel. Moğollarda şey derdi yok ya. Doğru, bayılıyorum. Nüfus derdi yok ya.
Ha evet, onların o güzelliği var.
Хүлээж байна.
Kırmızı kim? Gece Emre.
Benim.
Ben sarıyım. Ha gerçi o listeyi açtım ben de artık oyuncu listesi gözüküyor ya. Bu vakte kadar niye kapalıymış zaten de.
Ben de açtım da ben yine soruyorum. Sohbet olsun diye.
Merch benim. Boşluk. Boşluk benim.
Kardeşim sen büyük adamsın. Her şey sensin.
Estağfurullah.
Karşıdaki Grid Big Boss senin şey sakallarını yalasın.
Ya. Onu yapması da olur sağ olsun. İnsan olsun yeter ya.
Энэ руу байна уу? Гөрөөлөөр явна.
Öyle, öyle garip garip şeylere gerek yok.
Ay.
Sağ olsun. Düşünmesi yeter yani.
Yok yani İksire, İksire Prime abone için tekrar tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Saat kaç bu arada? Wow, iki. Maşallah, maşallah.
Дагсуу.
Maşallah.
Mörüç beğenim.
Та юун хүссэн буй морилж байна.
Mörüç sensin de acaba.
Би зорчсон.
Her yeri açtık mı lan biz?
No. Ama benim hayvanım nerede onu bilmiyorum şu an. Bir numara ver bana şu an.
Aa ulan yemeğe gitmişler oğlum. Yemeğe niye gidiyorsunuz lan? Altın diye yolladım ben sizi oraya. Mörüç benim.
Belki karnı acıkmıştır.
Olmaz ama kabul edilemez. Bak şu anda upgrade yapacağım, yapmıyorum bile. Kattın netim benim. Tatlım benim.
Benim derken. Şimdi böyle tatlım matlım konuşmayalım.
Хатан эдүүгээ морилж байна.
Bu iki oldu falan.
Ovunu geç... O, evet evet. Ovo'yu çağ atlarken kırıyorum abi. Ovo'yu... Ooo. Üç binmiş lan. Çok da değilmiş.
Заларсуу морилж байна.
Olsun.
Эдүүгээ морилж байна.
Şimdi
Ama ovo'yu buraya kurarsam da buradan... Gerçi süvari çıkaracağım sonuçta ya ama. Ne kadar sıkıntı olabilir ki? Ama şuraya yok. Yok yok evet. Ge- geriden yaparız ya. Ne olacak? Bir, bir işçiyle çalışırım bir süre. Evet.
Юу?
Та юун хүссэн заларсуу. Би зорчсоо.
Bura, burayı donatacağım. Buradan çıkaracağım. Hem de şey de olur.
Эдүүгээ морилж байна.
Avantajı da olur ya.
benim telefon mu?
Дагсуу.
Tamam ben atlayayım. Bana çok yiyecek lazım.
Şu çağ atlıyordu abi. Az sonra atlar.
Şurada da adam var.
O scout o önemli değil.
Ойндоо оруулуга.
Ha gayret. Ha gayret kankam. Ha gayret öleceksin. Ha gayret.
Wow.
Hadi. Helal be. O koyunları da alayım.
Зарлиг ёсоор болгосоо.
Teşekkürler. Yemin ediyorum nasıl ihtiyacım vardı o koyunlara. Sağ olasın. Allah razı olsun. Lan buraya gönderiyorum hala keko gibi. Aa. Kankalar siz şuraya bırakın. Neyse buradan olsun.
Ama karşıdaki çocuklar bak çok hızlı oynuyor ha.
Юу? Хүлээж байна.
Hı.
Ben de bu hızı, bu cesareti, bu özgüveni
Sen gene satacak gibisin boşluk bak. Cümlelerin beni korkutuyor kardeşim. Bana diyorsan ben ben çağa geçerim.
benden
Sadece yavaş yapıyorum inşaatı.
Морилж байна.
Bende bir sıkıntı yok. Rahat olsan.
Санарт бид зорчсон. Дагсуу. Барьж байна.
Burada kalsın çünkü bu hem anladınız hem yemişe hem altına gidiyor burası.
Яасан хөдөлдүгэ.
Санарт. Гişүү тэмгэж байна.
Ханигаа зорьсон зүгтээ хөдөлсөн.
Сайхан аж
Bu kadar önemli mi yani? Hemen geçince ne oluyor yani? Elinizi muradınıza eriyor musunuz?
Би энд байна.
Ya ben sonradan geçiyorum arkadaşım.
Ya sonradan sonradan da geçebilirsin canım, kendini şeyde toparlayacaksan.
Зочсон.
Yani satmayacaksan sonradan da geçebilirsin.
Хөдлөхүйе бэлэн.
Evet. En son ben kaldım arkadaşlar.
O zaman satma.
En son ben kaldım çay geçmedi şu an.
yüz elli. Hadi hadi ben gelene kadar o yüz elli gelir. Ha. Yoksa yani atıyorum ben beşinci dakikada geçmişim, dörtte geçmişsin, beşte. Birebir oynamadığın sürece birebir de tabii ki çok fark eder de dörde dörtte çok fark etmez. Ama sonrasında o zaman sağlam ekonomin olacak. Toparlayacağım falan işte. Benim en büyük derdim bunlarda et problemi. Et.
Ne oldu?
Geç bile kaldım ya. Geç bile kaldım biraz.
Abi okçu geldi.
Ee? Lan iki tane okçu.
Askerim yok.
Abi çek işçilerini. Aman boşluk, hadi çek işçilerini. Şeyden indirirsin. Artı direkt dalsan da alırsın lan. İki okçu ne yapacak?
Ханигаа олдгүй буй.
Yok şövalyesi çıkacak şimdi. Onunla alır rahat rahat.
Evet.
Зочсон.
Ha tamam.
Ay işte ben onu çıkartacaktım da.
Зорьсон зүгтээ хөдөлсөн.
Çok işçi kaybetmedin inşallah yiğidim.
Şerefsiz. Bir on tane kaybettim.
Şaka yapıyorsun. Şakadır. Şaka, şaka. Oğlum bu kadar altın ben ne yapacağım lan manyak.
Oğlum aa, burada çok okçu var ha. beş tane daha okçu var.
Onu bunu bilmem. Mörtüç benim şohben.
Bir tane atlıyla beş okçu.
Mörtüç be.
Яасан буй? Хөдөлдүгэ.
Tamam canım, süvarin, bir süvarinin hepsini keser. Kayıtlayamaz o. Ama bir tane daha yap da riske girme. Sen nesin? Fransız mısın?
Би энд байна.
Танд юу хэрэг жарлиг би жарлиг ёсоор болгосон.
Yani ya. Kayıtlıyor ya. Oğlum et gelsene.
Abi işçin gidiyor.
Kimin?
Gördüm.
Та идүүгээ яахыг хүснэн буй?
Çektim. Ne yapıyor?
Kovala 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 durma. Ben de getirdim.
Зорьсон зүгтээ хөдөлсөн. Би зорчсон.
Lan niye çekildin? Ne güzel avlayacaktık.
Çekilmedim. Ha o çek kendi çekildi. Gel gel.
E ben tam yok gittiler artık, gittiler bırak.
Kovalıyorum.
Байна.
yüz yirmiye kırk. Şimdi bu defa hataya düşmeden yemek olayını çözeceğim. Bu defa hataya düşmeyeceğim. Helal gece, helal. Artık buna geç kaldık. Şunu yapalım. Buradan da bunu yapalım.
Yine mi geldi? No, nereden geldi ya? Oha ya. Ay sıçacağım.
Ne oldu?
Gel buraya. Abi sekiz tane bu sefer okçu geldi.
Bir böyle bir kule yapsan, bir şey yapsan.
Oo, üçü, üçü bizde, dördü bende, dördü bende.
Aa, hadi, hadi beyler. Hadi toplanın.
Bu renk cümbüşü niye böyle oldu lan?
Rem yoksa işçilerini sok abi, kesersin. Ben ordum yolda.
Ne yapıyorum lan?
Намайг сонордохун.
Ya dönüp işçilerini mi avlasam? Sen oyalayabilir misin onları boşluk?
Abi üçü burada. Üç tane renk var.
Gece yani sen tek destek verebilir misin ona?
Ben gidiyorum abi.
Giderim giderim. Ben de giderim.
Ta Bu yeşil bizden değil mi lan? Tamam.
Yeşil önce abi.
Tamam.
Ben yeşilim lan. Yeşil ben.
Ben bunlara o zaman kötü kötü şeyler yapacağım. Siz şey yapın.
Kim geldi bu kurusu?
İşçilerini avlayacağım ben de ya. Direkt kontralayacağım yani.
Abi bir de buradan geldi. Atlı da geldi. Lan ne oluyor lan?
O zaman geldim ben de. Tamam. O, o atlılarına dönüyorum abi mecbur.
Ay sıçacağım ama ya.
Tamam tamam. Sil gözyaşlarını halledeceğiz.
Oğlum niye bana dördü bir andan dalıyor?
Vur kaç yap, oyala, işçilerin boşta, işçileri çalıştır.
Rem yaptı.
Fransız süvarisi de.
Oo.
Abi. Ee, galiba bittim ben.
Yok yok bitmezsin.
Yo yo bitmedi.
Burayı görmediniz mi arkadaşlar? Yani askerim yok. Çıkartamıyorum işte.
Ya eriyecek abi, tüm güçleriyle saldırıyor. Bundan sağ çıktık mı hiçbir şey yapamayacaklar. Kendilerini bile savunamayacaklar. Çok pahalı ünitelerle gelmiş bir de.
Kesinlikle.
Hele o pembe. Bu pembenin ağzına sıçacağım ben. Dur.
Binamı tamir.
Ama abi yıkılsın daha şu var ya.
Şu anda pembe sövüyor. İşçilerini de dalabilirsin bunları bu arada boşluk. İşçilerini de yıkabilirsin.
Yok, okçu da var. Okçu da var abi bak. Şuradaki okçu da onların okçu.
Tuna abi gel sen de keseriz.
Aha dalıyorum.
Evet.
Ay okçular ama işte beni menzil menzil dışı vuruyor. Ay sıçayım.
O binayı yıkmaması lazım.
Şu okçuları beni işte şey yapıyor ya, o çok kötü. Ay ay ay. Benim şunları alabilsek aslında benim gidip işçilerini avlamam gerekiyor. Zaman kazanıyor çünkü bu lavuklar.
Arkadan şövalyeler geldi.
Tamam ben destekleri keseceğim abi. Bu okçulara benim dalmamın bir manası yok çünkü. Bu,
Yok e, kurtaramayız abi şu an.
bu okçuları siz artık bir şekilde alacaksınız. Ben tüm gelen destekleri kesiyorum. Tüm gelen destekleri kesiyorum şu anda. Çünkü çıkışı buraya vermişler. Keko. Hepsini avlıyorum.
Abi ben bittim galiba. İki tane boş işçi var. Nerede onlar?
Bittin bittin.
Evet.
Kaçıramıyor musun bir şey?
Kaçıramam. Binalar yıkılınca ben bittim.
Үтэрмэл.
Abi dört bana daldı. İzliyorum sizi arkadaşlar.
Ah ulan başta dalacaktım şunlara var ya, hiç o şeylerle uğraşmadan. Bak bana dönmek zorunda kaldı kendini savunmak için.
Ben bu atlıyı alınca hep yeniliyorum zaten.
Bir de aç, açlıkta aç kaldık yani.
Санарт хөрвөл байна уу?
Tatlar kaçtı böyle o şeyle uğraşırken.
Сайн байна. Юу хийхгүй? Наман суу.
yirmi dört işçi boşta ve biliyorum da ne yapayım işte gördüğünüz şeyi.
Ben sizi izliyorum.
Ya benim tüm taktiğim bozuldu boşluk şey yapınca. Hepsi boşluğa girince.
Ben... Ha bana gidiyor.
Ama hala bir şeyler yapabiliriz. Kale çağını yapabilir.
Hepimizin at, e, askerleri okçuydu, o yüzden de sıkıntı oldu biraz.
Tek atlıya daldılar değil mi?
Ha, bana gel.
Tek atlıya bana daldılar. Beni çıkardı.
Ya bir de orada diyorum ya, benim o savaşta değil adamları şey yapıyor olmam gerekiyordu. İşçilerini, cartını, curtunu. Artık şu saatten sonra o şans da kalmadı. Çünkü bir bıraktım, bir hani bir saldırdım böyle bütün desteklerini aldım. Bütün destek ünitelerini. Şu anda baksana pembeli bir anda şey kaldı böyle. Çaresiz kaldı. İşçileri çekecek mecbur. Para kazanamayacak yani. Ben de sana para kazandıracağım birader.
Bu.
Kırmızı gece ne alemdesin abi? Geleyim mi sana?
Yok yok, ihtiyacım yok abi. Ben sürekli ordu basıyorum. Saldıracağım şimdi.
Tamam. Yap yap, ben de burada pembelinin işçisini, cartını, curtunu. Sana saldıran bunlar değil miydi? Bak bak. Bak şuraya gör manzarayı. Madem işçi kesmeyi seviyoruz. E, tamam süper. Bayılırız. Biz hobi olarak işçi kesip kes.
Lan bedava işçi yakaladım.
Görüyorsun değil mi boşluk şu anda?
Bedava işçi. Görüyorum görüyorum izliyorum şu an.
Ben sana dedim ya bunlar ha. Şimdi ge- gelsin. Yakalayabiliyorsa yakalasın beni. Hadi kardeşim.
Aha çağını buldum abi. Geçemeyecek.
Tamam. Sıç ağzına. Şimdi birleşti, bana dalmaya çalışıyor. Ben de kayıtlıyorum.
Evet.
Hadi geçmiş olsun. Geleni geçene.
O sayıyı arttırsın.
Böyle abi. Hadi bakayım. Mall, Mall Boys.
Sayı sayını arttır ama.
Lan kısa yolumu karıştı. Sayım artıyor, sen onu merak etme balım. Benim ama ufaktan kale çağına geçmem lazım. Yeterli kaynak yok. Ha, dur bir şey iptal et. Al. Kurultay tabii. Deli misin?
Abi turuncu buraya geldi.
Geliyorum.
İstersen sen onun base'ini bir zorla.
Geliyorum. Turuncuyu mu? Tamam.
Hı.
Tamam tamam süper. Sen savun savunabilecek gibiysen ben ona türlü türlü kötülükler yaparım.
Hani boş olabilir orası. Yasin rem yapman lazım.
Ben yapmam lazım, fark ettim. Arkada yapacağım şimdi.
Şu adama girsenize turuncuya aşağıdakine.
Tamam ben ben oraya ilerliyorum.
Энэ байрлага бүгд бүгд хөдлөх цаг боллоо.
Hmm. Gördüm. Sayın çoğalmamış ama. Ha, ha gördüm şimdi yandan geliyor.
Би эзний түшгийг хамсуу.
Sen şey Türk usulü arkadaşlar, yandan yandan. G'si taşıyamam. Taşıyamıyor G'de G'si.
Ya şuraya gelsene.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Biz geldik.
Bunlar arbaletli galiba lan. Aa, mekanı çevirmişler lan. Manyaklara bak.
O, o onun derdi ya. Takılsın.
İçeride okçular var.
Üf, upgrade için yeterli kaynağım yok ya. Çok tatsız.
Aa, onun yerine yiyecekleri gördü, işçileri gördü, koşuyor bak, kurt da peşinde.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız? Keyifler nasıl turuncu? İyi miyiz?
Odun.
Evet evet beraber gidelim üstünüze. Durun beraber gidelim gelin. Hadi görüşürüz.
Nasıl?
Merhaba, altın topluyormuşsunuz.
Aa,
Biz geldik. Biz de sizinle altın toplamaya geldik arkadaşlar. Siz boşluğa saldırırken iyiydi. Buyurun. Harika harika. Bu destek birlikler nereye gidiyor? Bunları da keselim.
onlar et toplayanlar abi.
Oh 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 oh. Merhaba merhaba merhaba. Bina yapıyorum.
Duvar yapıyor, duvar yapıyor. Yaptırma, yaptırma, duvar yapıyor.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben de çekirdek aldım, çift yiyerek gidiyorum.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Duvar yapıyormuşsunuz. Çok kolay gelsin. Nasıl yardımcı olabiliriz size?
Upgrade'lerimizi de yapalım. Değil mi?
Duvara yapmaya bir tanesi gidiyor bak arkanda. Onun gözüne kapatın.
Salla canım, burada işçiler var artık. Gerisini zaten Yasin de gecede şey yapar. Ben işçileri bitireyim. Merhaba, merhaba, merhaba. Kolay gelsin. Çok kolay gelsin. Thank you very much. Evet. Kardeşim hepiniz aynı ete aynı değil oğlum. Sırayla şu koyunlara girsenize, siz manyak mısınız ya? Ay daldım ha. Daldım yemin ediyorum. Şimdi de morların işçilerine şey yapıyorum. Sırayla.
O develeri öldürürsün ya.
Ben oradayım zaten abi.
Yok, burada çok masum gariban işçiler buldum. En sevdiğim biliyorsun Moğoluz biz. Ay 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 ay.
Tamam, ben Yasin tarafına gidiyorum. Pembeyi yıkacağız.
Hı hı. Oh oh oh. Seyrediyorsun değil mi boşluk?
Hı, kayalıklı kayalıklı.
Momo momo mo Moğol Show.
Sayı azaldı ama buna bir on tane daha koy. yirmi tane daha koy.
Merhaba, o işçileri de bırakamayız. Hadi pes edin lan. Hadi. Sana dedim ya, tüm güçleriyle sana daldılar. Sonrasını getiremediler tabii ki.
Ha geldi. Harita geldi.
Gelsin. Bak seyret gel.
Kaçmam lazım.
Rencide edici kötü kötü. Ya ya ya. Geride öyle sakin sakin adam basıyorum ben. Gene yirmi dört işçim boşta ya.
Reis taşı saklı.
Bir şey diyeceğim. yirmi dört. Kardeşim. Getir o etleri. Şu ete, ete gir. Ete gireceksiniz. Yani sizin olayınız ete girmek.
Bunların kaç tane adam var? on dört tane haftası var. Buna buna otuzu yap.
Yaparız kardeş. Sen, sen, sen hiç dertlenme. Benim olayım bitirmek değil zaten. Ben şu anda bitiremem bunlarla. Bak gel seyret beni. Bak buraya. Benim olayım bu. Adamların o kadar çok işçi söyleyecek ki disconnect atacaklar yani.
Nasıl kaçıyor bak baksana. Ulan kaçış o da dışarısı da. Ha şurada bak o odun topluyor, odun topluyor. Oradan git. Oradan git. Diğer taraftan git.
Filmi yapmış. Bak ne güzel, hayırlı olsun filleri. Güle güle kullansınlar.
Bir saldırı ama. Sen yenidenden çıkartıyor musun?
Ah bak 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 işçilere bak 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 bak. Bak bu kadar.
Çıktı. Çıktı.
Hadi street. Hadi ikile. Dallama seni. Dört kişi bir kişiye raşlamak delikanlılığa sığar mı lan? Şimdi dönebilirim.
Dön abi. Şuradaki hoca imamı da öldür. Onun üstüne gireni de öldür.
Ay o mor var ya burada. Hah G G bu kadar. yirmi üç dakika mo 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 Moğol Show.
Hem eşit ağırlıkçı hem Moğol panda. Fuck yeah.
Adamlar bana da Allah tahtaya yaptı. Enurat hoş geldin canım.
Daha oradan gece geliyor. Baksana bin beş yüz tane süvariyle geliyor. Adamlar onu görünce herhalde disconnect attı.
Maalesef.
Gece almış tüm puanları zaten. Helal.
Oyunu ben kurdum. Çıkmayın oyundan. Zaman çizgi belgesini söyleyin. Çıkın deyince çıkacağım.
Güzel. Güzel, temiz.
Çıkmıyorum.
Evet. Sevgili Facebook, sevgili YouTube. Olayımız tamamen yıldırmak, yok etmek. Biraz da sinirlendim çünkü dördü birden boşluğa dalınca. Yıldırmak, yok etmek ve sinirlendirmek üzereydi. Disconnect'i çat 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 attırdık. Herhalde yüz tane işçi kesmişimdir. Adamı öttürürüm. Akıllı olsunlar, adamı öttürürüm. Çok pis ve kirli. Moğol style kardeşim. Ananı, bacını, işçini saklayacaksın bizden. Bu işler böyle. Evet sevgili YouTube. Sizleri de kocaman öpüyoruz. Daha nice Moğollarda görüşmek üzere. Temiz.